Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Asus ROG Azoth Extreme. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla TÜRKİYE'DEKİ EN PAHALI oyuncu klavyesi. İlk nesil ROG Azoth'u kullanmış birisi olarak, editörün tercihi olarak hala kullanmaya devam eden birisi olarak Extreme ile arasında ne tür farklar var, Extreme neler getirdi, bütün bu detaylara değiniyor olacağım. Videonun başından söyleyeyim. Numara 1. Tam renkli OLED ekran. Evet, boyutu küçülmüş ama artık renkli, yüksek çözünürlüklü bir ekranımız var. Bunu özelleştirebiliyoruz, detaylarına geliriz. Gövdeye baktığımızda malzeme kalitesi tarafında artık tamamı alüminyum gövdeden ve çelik bir çerçeveyle gelen klavyeyle karşılaşıyoruz. Bunu butik markalar çok daha öncesinde yapıyorlardı zaten ama artık Azoth'ta, yani Asus'un en üst segment klavye ailesinde de bulunuyor. Sonrasında bu klavyenin bir bilekliği bulunmakta. Evet, ilk nesil Azoth'ta bir bileklik yoktu. Aslında kutudan çıkması gerekiyordu o fiyata ama yoktu. Şimdi var. Hatta farklı bir tasarım getirmişler. Bunlar temel farklardı. Gözle görünen, görünmeyen aslında bir sürü farkı var, detayı var. Bütün detaylara ineceğiz. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz. Açıklama kısmında bir link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Bu videoya Asus destek oldu arkadaşlar. İlk nesil Azoth'u da ben istemiştim. Onlardan inceleme için sağlamışlardı. Extreme'i de istedim kıyaslamak için. Sağ olsunlar, sağladılar. Kendilerine teşekkür ediyorum ama ben artılarını da eksilerini de bağıra bağıra anlatacağım sizlere, hiç kuşkunuz olmasın. Numara 1, boyutlar. %75 form faktöründe bir klavyedir kendisi. İlk nesil ROG Azoth'ta da olduğu gibi aslında bunun bir doğrusu yanlışı yok. Yani tam boy %75, %60, %65 kullanım alanınıza ve alışkanlıklarınıza göre değişir. Yani %65 klavyeyi her an çantanıza atıp götürmek çok daha kolay. %75 klavyeye geldiğinizde çok mu zor? Hayır değil ama %65 kadar veya %60 kadar kolay değil. İşte tam boy bir klavye taşıması pek kolay bir şey değil. Dolayısıyla bu klavyeyi siz hem Bluetooth hem de 2.4 GHz özelliğinden faydalanarak işte bir televizyonunuza, işte bir PC'nize, bir telefonunuza bağlıyorsanız küçük olması daha güzel olabiliyor. Veyahut 400 DPI ile beraber mouse'unuzu bir o yana bir bu yana atıyorsanız ve masanızda yeterli alan yoksa, evet %60, %65 klavyeler çok tatlı olabiliyorlar böyle kullanım alanları için. Tekrarlıyorum, bu işin doğrusu yanlışı yok. Bu işin tercih ve ihtiyaç meselesi var. Numara 2, malzeme. İlk nesil ROG Azoth'ta üst plaka metal malzemedendi, geri kalanı plastik malzemedendi ki çoğu rakibinde de bu kurulumu biz görüyorduk. Butik markalarda tamamı metal gövdeden imal edilmiş çözümler görmekteydik ama sıra dışı veyahut işte geride kalıyor diyebileceğimiz bir şey değildi. Şimdi ROG Azoth Extreme ile beraber bütün gövde alüminyum malzemeden, çelik malzemeden de bir çerçeve giydirilmiş üzerine. Ağırlık olarak baktığımızda 1160 gram civarı ROG Azoth. Extreme'e geldiğimizde ise neredeyse 1,5 kilo ağırlığında. İkisi de gayet ağır, gayet içleri dolu hissettiren, bütünlükleri elinizde böyle bükemeyeceğiniz kadar kuvvetli klavyeler.
Şimdi daha ağır ve malzeme kalitesi çok daha yüksek. Azoth Extreme CNC tezgahtan çıkıyor ve 12 aşamalı bir üretim süreci sonunda ortaya çıkan bir klavye. Extreme isminin hakkını verecek bir işlem süreci de var arkasında ama tabii ki biz çıkan sonuca bakıyoruz. O kısmı bizi çok alakadar etmez. Klavyenin arkasına baktığımızda burada da ciddi şekilde ayrılıyorlar aslında. Extreme adının hakkını verecek çözümler var. Nedir bu çözümler? Topuklara baktığımızda manyetik topuklar bunlar. Gövdeleri metal, uçlarında da kauçuk malzemeye yer verilmiş. Yüksek segment, hi-fi sınıfı diyebileceğimiz ses ürünlerinde bu sivri uçlu topuklar, ayaklar vardır mesela. Yerden iletişimini mümkün olduğunca kesip klavyenin içerisinde oluşacak akustik ortam, oradan çıkacak ses, bunu maksimize etmek için, en iyi noktaya ulaştırmak için manyetik topuklar kullanmışlar. Kısası var, uzun boylu olanları var. Altındaki tasarım öğeleri de çizgileri de farklı olmakla beraber Extreme gerçekten Azoth'un daha iyi versiyonu olmaya hak kazanacak kadar iyi ve tasarımsal açıdan değişmiş bir klavye mi? Evet, ama bu Azoth'un kötü olduğu anlamına asla gelmiyor. Sadece burada kıyaslıyorum ben. Yoksa Azoth şu anda piyasada malzeme kalitesiyle, performansıyla çoğu klavyeyi darma duman edebilecek, özellikle malzeme kalitesi anlamında darma duman edebilecek bir klavye zaten. Onu ekstrem uçlara taşımışlar. Bu klavyede daha önce hiçbir klavyede görmediğim ve görmeyi de beklemediğim bir özellik var aslında. Gövdenin sertliğini ayarlıyorsunuz. Bu sayede klavyenin parmaklarınızın altında ne kadar esneyip esnemeyeceğini, dolayısıyla dönütünü belirliyorsunuz. Çok ilginç. Yukarı çektiğinizde yumuşak moda geçiyor, aşağı çektiğinizde sert moda geçiyor. Gelin deneyelim. Şu anda soft yani yumuşak modda bastırdığımda klavyeye yani bir esneme payı çok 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 az var. Kameraya bile yansımıyor olabilir açıkçası. Şimdi serte geçelim. Şu anda hard yani sert modda o ufak esneme payı da gitti. Dediğim gibi kameraya yansımıyor olabilir. Ne kadar gerekli bir özellik kesinlikle tartışılır. Ama klavyenin dönütünü bile <laughs> ayarlayabiliyorsunuz. Bağlantı tarafına gelelim. ROG Azoth'ta da bir tip C portu vardı. Buradan kablolu bağlantı yapabiliyorduk ve aynı zamanda şarjını yapıyorduk. Extreme'de de aynı şekilde bir çerçeve var burada ve üzerinde bir doku var. Karbon fiber gibi görünüyor açısına göre baktığınızda karbon fiber tasarımını tamamen benimsememişler. Burada çeşitli plakaları görüyorsunuz. İşte vidalar var sürekli. Sanki böyle el işçiliğiyle bir tezgahta üretilmiş hissiyatını vermek için ellerinden geleni yapmışlar. Aynı zamanda arkasında bir switch var. Bu yapıyı da değiştirmişler. Bluetooth 5.1 üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir gecikme hissetmedim açıkçası. Kablolu bağlantı, ondan sonra da SpeedNova ile beraber 2.4 GHz üzerinden 1 milisaniye tepki süresiyle beraber bağlanabiliyor. Aynı zamanda 8000 Hz destekli. Hem konfor hem de görsel açıdan en önemli farklardan bir tanesi ROG Azoth'ta bileklik yoktu. Aslında fiyatı segmentinde sen kutusuna koy bilekliği, isteyen kullanmasın. Yani orada bir seçenek olarak dursun, sert yüzeyli olur, yastık olur, fark etmez, dursun, millet kullanmasın. Yani mesela ben bileklik kullanmam. Bana engel oluyormuş gibi hissediyorum ben. Ama ROG Azoth Extreme'de artık bir bileklik var. Bunun tasarımı da benim daha önce görmediğim tasarımlardan bir tanesi. Evet, manyetik değil.
Yani klavyeye tutunmuyor. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Bu silikon bir malzeme. Sert değil, yumuşak değil ama daha çok sert diyebiliriz. Yani bastırdığınızda içeriye çok giden bir yapı göremiyorsunuz. Altında metal bir plaka var. Çoğu klavyenin üst plakasında görmediğiniz kadar kalın bir plaka bu. Bunun üzerine topuklarla aslında geçiyor. Çıkması pek kolay bir şey değil ve çok çok ağır. Yani manyetikli olmayan ben bileklikleri direkt diyorum ki ne yapıyorsunuz siz? Ama burada o kadar ağır bir plaka var ki zaten altındaki topuk sayısını da hesaba katınca kayması mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir sistem getirdikleri için manyetikli olmayışına bir eleştirim yok. Çünkü olayı çözmüşler. Masada gezen, tozan bir bileklik değil. Keycap'lere yani anahtar başlıklarına geldiğimizde Asus'un yaptığı şöyle bir şey var. Yurt dışında PBT ise o klavyeyi Türkiye'ye Türkçe karakterlerle beraber getirmek için ne güzel ama işte ABS ile getiriyorlar. Yapmayınız lütfen. Butik markalar dahi PBT artı Türkçeyi sunabiliyorlar sevgili Asus. Lütfen bu işi düzeltelim. Teşekkürler. Neyse, ikisi de PBT keycap'lerle geliyor. Kaliteli PBT keycap'ler bunlar. PBT'nin de fiyatı var ama şöyle en kötü PBT yine en iyi ABS'den daha uzun ömürlü oluyor. Hangi açıdan? Parlama açısından. ABS'nin en iyisi dahi böyle 6-8 ayda hangi segmentte olduğu da fark etmiyor çok. Yani terleyince o parlama yapıyor tuşta ve o pahalı klavye bir anda eskimiş bir görünüme sahip olmuş oluyor. Bu kötü bir şey. Dolayısıyla PBT parlamaya karşı çok daha dirençlidir. Üzeri böyle kumlu gibidir hafiften. Zaten doğal yapısı itibariyle birazcık daha mat gözükür. Ağırlığı vardır ve klavyenin huyunu suyunu değiştirir. Yani ABS keycap'li bir klavyeye PBT keycap taktığınızda ağırlığından dolayı klavyenin sesi, dinamiği değişebiliyor. PBT o yüzden üst segmentte olacak. Ona bir şey demiyoruz ama Türkçe karakter burada var mı? Yok maalesef. Yine. RGB aydınlatmaya geldiğimizde baştan söyleyeyim. İkisinin de ışık şiddetleri oldukça benzer. Efektlerin geçişlerinde, akışkanlığında herhangi bir sıkıntı yok. AuroSync üzerinden bütün ekipmanlarınızın rengini, efektini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta iCUE üzerinden kasanızın içerisindeki fanla klavyenizin ışığını da eşleyebiliyorsunuz. Böyle bir işbirlikleri de söz konusu. Renkleri, efektleri güzel, akışkanlık güzel. Yani RGB aydınlatmadan ne beklersiniz mesela? Canlı olsun. Yeterince canlı. Karanlıkta görünsün veya loş ortamda görünsün veya böyle aydınlatmalı bir ortamda da yeterince görünebilsin. Ben o RGB aydınlatmayı yine aydınlık ortamda da istiyorum diyorsanız zaten şu anda yani kıyaslamasını görüyorsunuz. Görsel anlamdaki en cici farka geldiğimizde ROG Azoth'ta siyah beyaz bir ekran bulunmaktaydı. Daha enli, boyu birazcık daha kısa. ROG Azoth Extreme'e geldiğimizde tam renk OLED ekran görmekteyiz. Eni birazcık daha dar, yani daha dar bir ekran ama birazcık daha boylu bir ekran kendisi. Renkli gifler, görseller atayabiliyorsunuz. Çok güzel duruyor. Parlaklığı güzel, netliği güzel, bakış açılarında hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki temizlerken yine biraz dikkatli olmak lazım. ROG Azoth'un üzerindeki mesela ekranı kolaylıkla çizebiliyordunuz. Bunun ekranı birazcık daha mukavemetli gibi gözüküyor. Ben yani 1-2 aydır kullanıyorum kendisini çünkü herhangi bir sıkıntı gözlemlemedim. Silerken çizilme durumuyla karşılaşmadım. ROG Azoth'ta olmuştu, videosunda söylemiştim.
Ve bu ekranda GIF gösterebiliyorsunuz. Çok güzel görünüyor. Sistem grafiğini, durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. CPU, GPU kullanımını görüntüleyebiliyorsunuz. Multimedya görevleri için kullanabiliyorsunuz. Equalizer atayabiliyorsunuz. Yani burada yapabileceğiniz bir sürü iş var multimedya butonu ile beraber. Onun hissiyatında da bir takım iyileştirmeler olmuş. Ortasına bastığınızda görevi değişiyor. Yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde de mesela multimedya görevi verdiniz. Bir önceki parçaya, bir sonraki parçaya geçiyor. Aynı zamanda burada saniyede atmış olduğunuz tuş basım sayısını da gösterebiliyor. KCP olarak geçiyor. Ben ekranı beğendim. Keyifli bir şey ama çok lüks bir şey. Yani klavyenin fiyatını abuk subuk yükselten bir şey ama ekstrem. Dolayısıyla var. Burada var. Çok eğlenceli. Bir oyuncunun en çok önemsemesi gereken, klavye tercihini değiştirebilecek, oyunlardaki performansını ne kadar iyi gösterebileceğini belirleyecek konu anahtar konusu arkadaşlar. ROG Azoth'ta ne vardı? NX Red. 1.8 mm'de basılıyordu. Yağlı anahtarlarla beraber geliyordu. Hatta kutusundan yağlama kiti de çıkıyordu. Tepsisi, anahtarı parçalamak için gerekli ekipmanlar, fırçası, yağı, her şeyi de çıkıyordu. Yani diyordu ki Asus, sen bunu modla. Anahtarlarını istersen daha yağlı hale getir ki bunun da testini yapmıştım zaten, videosu var, şuralardan erişebilirsiniz. Daha düzgün pürüzsüz bir ses elde edebiliyordunuz yağlı olmasına rağmen. Sizin kendi çabanızla beraber daha güzel bir sonuç ortaya çıkabiliyordu. ROG Azoth Extreme'e geldiğimizde ise NX Snow anahtarlarla beraber geliyor. 1.8 mm'de basılıyor. Yine yağlı anahtarlar ama kutusundan böyle bir kit çıkmıyor. Aslında Extreme. Ama buradaki anahtarlar daha iyi yağlanmışlar arkadaşlar. Dolayısıyla sesi zaten oldukça pürüzsüz. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ama yine de ilk Azoth'ta olduğu gibi bir kit çıksa içerisinden, kullanıcıya bırakılsa, kullanıcı açsa sökse, kendileri bir şey yapsa, ben bu klavyeyi, bu sesi kendim oluşturdum deme hissiyatını, yani özelleştirilebilir klavyelerdeki ben yaptım bunu, ben topladım hissiyatını birazcık daha geçirebilmek için bence kutunun içerisine o kit dahil olmalıydı. Extreme diyoruz bir de, yani her şey kutuya dahil, her şey var abi hissiyatı bu konuda eksik kalıyor. Kit yok. Dolayısıyla aslında bu klavyelerin performansları, oyun performansları aynı. 1.8 mm'de basılıyor. Cherry MX Red'lere bakın, eski nesiller 2 mm, yeni nesiller 1.8 mm'de basılıyor ve oyuncuların %80'i %90'ı hala Cherry MX Red anahtarlar kullanıyorlar arkadaşlar. Global araştırma sonuçlarına bakabilirsiniz bunun için. Dolayısıyla rakibinizle eş platformda mısınız? Evet, ama manyetik anahtarlarla kıyaslayınca işte böyle takılıyorsunuz. Ya Falchion Ace HFX'te manyetik anahtarları var Asus'un. Hatta onları da teker teker göstereceğim, dinleteceğim. 0.1 mm'ye kadar ayarlayabiliyorsunuz anahtarları ve bu Asus ROG Azoth Extreme. Şimdi bu klavye Extreme diye geçiyor ama manyetik anahtarları yok. Aslında Ace HFX bu klavyeden daha performanslı bir klavye. Evet, malzeme kalitesi, sundukları genel toplam paket olarak Ace HFX Asus ROG Azoth Extreme'e yaklaşamıyor belki ama oyuncu gözünden bakarsan Ace HFX daha performanslı bir klavye. Bu klavyenin de manyetik anahtarlı versiyonunun geleceğini söylüyor Asus arkadaşlar. Yani kesin bir yerden bilgi aldım, bilginiz olsun.
Ama neden? Yani Extreme'sin sen. Neden manyetik anahtarlarla gelmedin? Yazı yazarken, oyun oynarken deneyimleri nasıl, dönütleri nasıl peki? Gürültülü bir klavye değil. Lineer anahtarlar ikisinde de, yani klikiler gibi düşman sahibi etmezler size. Evet, klikilerin sesi de bir noktada gerçekten hoş gelebiliyor. Şıkır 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 şık daktilo gibi yazı yazarken özellikle, ama bu uzun süreli olduğu zaman oyun dışı bir kullanımda mesela 10 sayfa yazı yazıyorsunuz, kafa yoruyor. Lineer anahtarlar daha sessiz olmakla beraber yine de vermiş oldukları ses hoşunuza gidiyor. Ve sonrasında anahtar yapısını wobble yapmayacak şekilde etraflarına bir duvar oluşturmuşlar. Bu da anahtar başlığının daha düzgün bir şekilde ve daha sarsıntısız bir şekilde oturmasını sağlıyor. ROG Azoth'ta zaten herhangi bir problem yoktu. Burada işi yine Extreme tarafta hani daha ileriye götürmüşler. Gelin wobble performansını dinleyelim. Duyuyor musunuz? Her yer her yerde oynuyor. Bu ROG Azoth. Bak çok derinlerden bir tane. Bu da ROG Azoth Extreme. Bunu da böyle diplerden bir tane, bir tane. En nihayetinde klavyede yazı yazarken, oyun oynarken aldığınız deneyim, ses anlamındaki beklenti. Çünkü özelleştirilmiş klavyelerin meselesi nedir özellikle? İşte bir kısmı gider plastik gövde kullanır, bir kısmı gider metal gövde kullanır. Aslında plastik gövde daha böyle lok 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 tok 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 ses almak için daha uygun bir ortam oluşturur bu arada arkadaşlar. Metalin rezonansı yoktur çünkü plastikte. İşte kimi gider içerisine oyun hamuru koyar, gider silikon malzeme çeker, içine beton döken, alçı döken bile oluyor. O klavyenin o tok sesini mümkün olduğunca daha iyi noktaya taşıyabilmek, o akustiği toparlayabilmek adına. Bu klavyelerde zaten ne vardı? ROG Azoth'ta içerisinde poron malzemeden katman katman yalıtım bulunuyor. İçerisinde boş, yankı oluşturacak, akustiği bozacak hiçbir alan bulunmuyordu zaten ROG Azoth'ta. Aynı muamele ROG Azoth Extreme için de geçerli ve bu klavyeden de daha ağır olmasından mı kaynaklanıyor yoksa yalıtım malzemelerinde çok ciddi bir değişiklik mi oldu zannetmiyorum. Poron malzeme kullanıyorlar ikisinde de. Katman sayıları da birbirlerine benzer aslında. Ama NX anahtarın en büyük etkisi olacak şekilde bu klavyede çok daha böyle metal bir külçe üzerinde yazı yazıyormuşsunuz hissiyatını almakla beraber sesi de çok hoşunuza gidiyor. ROG Azoth da çok iyiydi bu konuda. Özellikle beyaz versiyonu NX Snow anahtarlarla beraber geliyor zaten. Bunun güncellenmişi var yani. O da ROG Azoth Extreme gibiydi. ROG Azoth Extreme'de gövdenin ağırlığından kaynaklandığını düşünüyorum. Birazcık daha iyi bir ses elde ediyorsunuz. Hadi gelin kulaklıklarımızı takalım, beraber dinleyelim.
Yalıtım, yalıtım, yalıtım. Abi çok değiştiriyor. Gerçekten o sesi çok değiştiriyor. Evet, global markalar bu işte yeniler belki ama butik markalar bunu yapıyordu. Kullanıcılar kendi çabalarıyla klavyelerini modluyorlardı. PCB'nin arkasına bant çekelim abi, içerisine silikon dolduralım, beton dolduralım, alçı dolduralım, Play-Doh koyalım içine, işte daha tok bir ortam oluşur. O sesi sönümleme, rezonans, çınlama tınlama sesleri, yay sesleri, hepsi için yani gerçekten bir çözüm var. Kendiniz yine klavye topluyorsanız, özelleştirilmiş anlamda bir şeyler yapıyorsanız, evet bir sürü bu sesi elde edebileceğiniz yine yol var. Ama Asus diyor ki ben sana hazırını yaptım. İster misin? Fiyatı da bu. Yani fiyatı yüksek. Çünkü global markalar hani bu işe nedir? Asus ilk böyle yalıtımlı bir klavye yapalım, global çapta sunalım, global bir marka altında. İlk bunu Asus yaptı. Sonrasında yapanlar abi içerisinde sünger var dediler yalıtım için. Bunlar kadar katmanlı bir sistem oluşturamadılar. Özelleştirilmiş tarafta vardı, butik tarafta yine alası vardı ama global marka adı altında bu işi yapıp da bu işi güzel bir şekilde yapan Asus oldu. Devam ediyor. Nesiller boyu devam ediyor belli ki. Ben burada gördüğüm o yalıtım sistemini de çok beğendim ve Extreme'de ne yapmışlar? Karbon fiber malzeme kullanmışlar. Yani anahtarların oturduğu o alt plakası karbon fiber. Yani gerekli miydi? Ya oraya metal bir malzeme de koyabilirdin benzer kalınlığın da ötesinde belki. Bu deneyimi yakalayabilirdin ama abi demişler biz Extreme'iz. Karbon fiber malzeme var içerisinde. Birkaç katman poron malzeme var. İçerisinde 1 milim boşluk alan yok. Dolayısıyla o çıkan ses, o tok hissiyat, anahtarları da yağlanmış olunca, PVD keycap'ler de işin içerisine girince, topuklar ince ayakta topuklar olunca ortaya çıkan ses çok keyifli, çok güzel. Benzerini bulamayacağınız bir ses değil. Onu söylüyorum. Global marka fiyatıyla ve bu yalıtım her şey yapılmış haliyle paketin fiyatı bu. Evet, butik markalar bu sese erişebiliyorlar aslında ama her şey hazır olsun diyorsanız ROG Azoth Extreme. Azoth da çok iyi ama ROG Azoth Extreme. <laughs> Oyun performansına geldiğimizde özeti şu, aslında oyun performansları aynı. Bu kadar açık ve net. 1.8 mm'de basılıyor. Rakiplerinizin çok çok önemli bir kısmıyla eş platformda yarışıyorsunuz. Tabii ki değiştiremediğimiz ve değişken bir sürü faktör var. İşte monitörünüzün kasaya bağlanma süresi, monitörünüzün o görüntüyü gösterme süresi, gecikme süresinden bahsediyorum. Sonra sizin sunucuya bağlı olan gecikme süreniz. Ya bunları topladığınızda işte kablosuz bağlantının 1 milisaniye olması veya 8000 Hz'le beraber 0.125 milisaniye olması, 1 milisaniye altında olması çok bir şey değiştirmeyebiliyor. Veya basma noktası her zaman eğer ideal koşullar oluşmadıysa çok şey değiştirmiyor ama ideal koşulları oluşturdunuz. Basma noktanızı rakibinizle eşitlediniz. En azından eşit bir platformda yarışmanızı sağlar. Ama manyetik anahtarlar 0.1 mm'de basılıyorlar ve ben illa 0.1 mm'de kullanacağımdan söylemiyorum. Ben o tür anahtarları 0.8'e çekiyorum en fazla. Çünkü 0.1'de artık eliniz yani havası değse tuş basılmış oluyor. Bu benim kaldırabileceğim bir tepkisellik değil en azından. 0.8 ile 1.8 arasındaki farka bakıyorum.
Çok ciddi fark. Dolayısıyla bu klavyenin bence güncellenmiş manyetik anahtarlı bir versiyonu da gelecek. Lakin 1.8 mm'de sizi çok çok ciddi bir kullanıcı ve oyuncu kitlesiyle eş bir platforma taşıyabilir. Tabii ki manyetikler kadar değil. Dediğim gibi Azoth Extreme ve düz Azoth'un anahtarlarının basma noktası aynı. Dolayısıyla oyunda alacağınız tepkisellik ve performans da aynı diyebiliyoruz ama Azoth Extreme şurada ayrılıyor. Speed Tap özelliği var. Speed Tap özelliği ne demek? Diyelim ki karakterinizle sağa doğru gidiyorsunuz. Sola doğru bastığınızda karakteriniz duruyor. Sola doğru gidiyorsunuz, sağa doğru bastığınızda karakteriniz duruyor. Şimdi manuel olarak twitching yapmanız gerekiyor ki düşmanınız sizi kafanızdan vuramasın. Ama Armory'e geliyoruz. Buradan Speed Tap'i açıyoruz. Oyuna geri dönüyoruz. Bir de şimdi bakın. Şu anda sola doğru giderken sağa doğru bastığımda karakter hemen sağa doğru gitmeye başlıyor. Yani en son bastığım tuş herhangi bir tuş basılı olsa da hemen devreye geçiyor. Bu da çok daha kolay bir şekilde twitching atmamı sağlıyor. Yani manuel olarak sağa sol veya bunu yapmama gerek yok. Sola doğru basılıyorken sağa hemen, sağa doğru basıyorken de hemen sola doğru twitch atabiliyorum. Bu oyunlarda çok fark ettiriyor. Kullanım süresine geldiğimizde ROG Azoth için, evet ilk versiyon için 2000 saatin üzerinde kullanım süresinden bahsetmişler RGB kapalıyken. Ama ROG Azoth Extreme'e geldiğimizde 1600 saatin üzerinde bir kullanım süresinden bahsetmişler. Büyük ihtimalle tam renkli OLED ekrandan kaynaklanan işte bir süre kaybından bahsedebiliyoruz. Ama nedir? Haftada arkadaşlar günde 8 saat kullanımla RGB aydınlatma kapalıyken ROG Azoth'ta %6 %7 civarında bir kayıp oluyordu. Extreme'de ise %8 %9 civarında bir kayıp oluyor. Dolayısıyla bu 3 ayda bir şarj edeceğiniz anlamına geliyor. 3-4 ayda bir, tabii ki kullanım sürenize göre değişir. Dediğim gibi ben günde 8 saat kullanıyorum. Onu baz alarak test ettim. Dolayısıyla zırt pırt şarj edeceğiniz klavyeler değiller. Ama ilk neslin kullanım süresi daha uzun. Ama bunda da tam renk OLED ekran var. Tercih karar sizin. Videonun sonuna geldiğimizde finalde söylemek istediğim birkaç şey var. Asus ROG Azoth. Editörün tercihi olarak aylardır kullanıyorum ben. Yıllarca da kullanırım. Öyle bir klavye. Yani malzeme kalitesi olarak baktığımızda özellikle performanstan öte. Şu anda piyasaya çıkın bakın, çoğu oyuncu klavyesinden çok daha iyi bir malzeme kalitesine sahip ve özellikle de yalıtıma sahip. Bu da sesi çok değiştiriyor. Aslında bunun beyaz renkli olanı var. Beyaz renkli olanında NX Snow anahtarlar kullanılıyor zaten. ROG Azoth Extreme'e benzer bir ses yakalamak mümkün. Özellikle beyaz olanını listenizde bulundurun diye düşünüyorum. Hani renk anlamında hoşunuza gittiyse. Ben bu malzemeye, bu deneyime, bu görüntüye hemen ulaşmak istiyorum diyorsanız şu cicili bicili ekran hani benim gönlümü çalıyor. Çok büyük bir maliyet ama benim gönlümü çalıyor açıkçası. Hani bir de sistemi kurduysanız yani devasa bir işte bilmem kaçıncı nesil QD OLED monitör. Kasanızı fulllediniz. 5090'lar havada uçuşuyor. 9800 X3D'ler havada uçuşuyor. RAM'inizi 128'lemişsiniz. Full'ün fullü bir sistem kurmuşsunuz. Mouse'unuza, mousepad'inize, ortam şartlarına kadar. İşte klavyeyi de fulllemek istiyorum dediğinizde karşınıza çıkacak Çözüm bu. Asus ROG Azoth Extreme. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan güncel fiyatlarını görebilir, satın alabilirsiniz. Dediğim gibi bu ürünü Asus yolladı. Rica ettim. Ben de Azoth vardı. Extreme ile kıyaslamak istiyorum dedim. Kırmıyorlar. Asus kırmıyor sağ olsun. Ne inceleme ürünü istesem sağlıyorlar. Artılarını da eksilerini de anlatıyorum arkadaşlar. Bu konuda da oldukça objektif ve açıklar. Yani eksilerini söyledi, biz buna daha ürün yollamayalım demiyorlar. Bakış açılarından dolayı Asus'a çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlarda yazın bana. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.